Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün dördüncü ünitenin e, kelimelerinden oluşan bir quizimiz var. E, bu quiz'e bakacağız. Let's look at the first word. E, müsait. Bu ünitede bilinmesi gereken önemli kelimelerden arkadaşlar. Hemen kalemimizi seçiyoruz. Şöyle yapalım. Müsait. Müsait, available demek arkadaşlar. Available, müsait anlamına geliyor. Yüz yüze konuşmak yine görmüştük. Talk, face to face. Bilinç kazandırmak, e, farkındalık kazandırmak anlamına gelen raise awareness kullanıyoruz bilinç kazandırmak için. Randevu, randevu neydi? Appointment. Bulmaca çözmek. Bulmaca çözmek ne olabilir? Solve puzzles. Solve puzzles diyebiliriz. İletişim kurmak. İletişim kurmak, communicate. Yer almak. Take part. Mesela hmm, participant kelimesi vardı. Burada var sanırım. Participant katılımcı. Mesela bir e, projede yer almak. Take, to take a part. To take part in a project. Projede yer almak. Okey, devam edelim. Oluşturmak. Create diyebiliriz bunun için. Oluşturmak, create. Ee, yaratmak anlamına da geliyor. Ee, yol. Yol, bunu nasıl kullanıyoruz? Mesela iletişim yollarından biri diyoruz ya. Ee, the one of the ways of communication mesela bu şekilde kullanabiliyoruz. Kibar, kind demek. Bir dakika beklemek, hold on a minute. Devam edelim. Şöyle kalalım burada. Okey. Doğurmak, e, doğum yapmak. Have a baby. E, en iyi yol. En iyi best demekti. Yolda biraz önce gördük way. En iyi yol best way anlamına geliyor. Kalite yine önemli bir kelime. Quality anlamında. E, askerler. Asker soldier demek arkadaşlar. Askerlerde S takısı geliyor sonuna. Soldiers askerler anlamında kullanıyoruz. Şikayette bulunmak make a complaint olacak. Make a complaint, şikayette bulunmak. Eğitici oyun. Ee, yine bunu da görmüştük. Önemli bir kelime educative. Education eğitim demek.
Education, eğitim. Educative de eğitici demek arkadaşlar. Bunlar önemli kelimeler. Hatırlayamıyorsanız not alın lütfen. Hoş, hoş, güzel e, anlamlarına gelen lovely'yi kullanıyoruz burada da. Muhtemelen. Muhtemelen neydi? Probably. Kelimeler, words. Sıralamak. Bu da yine önemli. Rank. Rank'in sıra anlamı da var. İsim olarak kullanıldığında sıra anlamına geliyor arkadaşlar. Ama fiil olarak kullanıldığında sıralamak. Mesela ne diyebiliriz? Rank the pens. Kalemleri sırala. Rank the pens. Haberci kuş. Bu da yine sorularda çıkıyordu. Siz de hatırlarsanız. Haberci kuş, messenger bird. Okey, devam edelim. İletişimde kalmak, e, keep in touch, iletişimde kalmak. Geri dönmek, get back. Belediye çağrı merkezi, Municipality call center. Burada manisi değil, muni olacak. Yanlış yazılmış. Municipality, belediye demek. Şöyle P'yi de yapalım. Municipality olacak doğrusu. Okey, devam edelim. Bilgi vermek. Bilgi vermek yine önemli bir kelime. Give some information. Biraz bilgi vermek anlamında. Çılgın, crazy. Bilet fiyatı. Bilet ne demek? Ticket demekti. Fiyat price. O zaman bilet fiyatımız ne olacak? Ticket price. Sekreter, e, Türkçesi e, de benziyor İngilizcesine. Secretary. Secretary, sekreter demek arkadaşlar. Bilgi almak yine sorularda çok sık çıkıyor. Get information. İcat. Invention. Teknolojinin yardımı. Addiction burada önemli bir kelime. Addiction neydi? Bağımlılıktı. Bağımlılık. Okey. Ee, teknolojinin yardımı help of technology olacak arkadaşlar. Teknolojinin yardımı help of technology. Sinirli, angry. Daha sonra later. Hayatını yeniden kurmak. Hayatını yeniden inşa etmek. Rebuild their lives. Rebuild their lives. Donate neydi? Donate bağış yapmak. Ya da bağışlamak. Donate de yine önemli.
Güvenliğe ulaşmak, güvenli bir alana ulaşmak gibi anlamında kullanabiliriz. Güvenliğe ulaşmak, reach safety. Reach safety olacak. Şuradan devam edelim. on sekiz yaşına girmek. on sekiz yaşına girmek. Turn eighteen. Turn on sekizde, hani turn'un ne anlamı var? Dönmek anlamı var ama burada e, girmek anlamında kullanılmış. Turn on sekiz, turn eighteen. İfade etmek, express. Mesela expression sorularda çok çıkıyor hatırlarsınız. Expression e, ifade demek, isim hali. Burada fiil olarak kullandığımız için ifade etmek şeklinde kullanıyoruz. Daha sağlıklı, healthier. otuzlu yaşların, yaşlarımda, benim kendi otuzlu yaşlarımda, in my thirties diyoruz. In my thirties. People in need neydi görmüştük. Ee, ihtiyaç sahibi insanlar. People in need. Dial neydi? Telefon numarası tuşlamak. Devam edelim. Sosyal ağları kullanmak. Social network, sosyal ağ demekti. Use, kullanmak anlamına geliyor. Use social networks. Mesaj bırakmak. Leave a message. Telefonda beklemek. Hang on. Please hang on. Or we can say hang on please. Telefonda bekleyin lütfen. Görüntülü konuşma, video chat. Karar vermek, decide. Telefonda konuşmak, talk on the phone. Devam edelim. Şöyle yapabiliriz. Telefonda konuşmak, talk on the phone dedik. Ürün, product. Ürün, product. İpucu vermek, give tips. Bu da yine önemli. Give tips, ipucu vermek, tüyo vermek anlamında. Restoran rezervasyonu, restaurant reservation. Eklemek de neydi? Add'di. Burada pros and cons var. Bu önemli. Avantaj, dezavantaj. Avantaj, dezavantaj şeklinde kullanıyoruz. Okey. elli tane kelime yaptık arkadaşlar. Kelimelerin anlamlarına baktık. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.